Mahir cemaate müjdeyi verecekti. Ancak pek hoşlarına gitmeyecekti. Ve saldırıyorlardılar. Mahir'i konuşturtmuyorlardılar. Başta sahte imam. Ancak Mahir açıklamıştı. Bazı cemaatin da çok hoşuna gitmişti. Bir imam gelecekti ve sahte imamdan kurtulacaktılar. Sahte imam buz kesilmişti ve Mahir'e düşmanca bakışları hiç kimsenin gözünden kaybolmamıştı. Birden kapı açılmıştı. Balon başkanı bağırıyordu. Ne oluyorsunuz? Hayvan gibi bağırıyorsunuz diye cemaati azarlıyordu. Meyhaneciler de girmişti işin içerisine. Bir karma karışıktı ortam. Hafız Mahir sabrediyordu, Allah diyordu. Balon başkanı Mahir'e saldırır. Aslında havasını 2 saniyede alabilir. Ancak Mahir sabrediyordu, Allah diyordu. Ve balon başkanına şunları söylüyordu. Burada benim dediğim geçerli. Hafız Mahir'in dediği geçerli. Leylek Mahir'in karşısında dikeliyordu. Kimden aldın sen bu emri diyordu. Aslında Mahir Leylek'e gelmiş geçmişini elbette hatırlatabiliyordu. Ancak Hafız Mahir'e yakışmazdı ve böyle bir emri almamıştı. Yıllar geçmişti. Mahir Allah yolunda yol almıştı. Ve artık Kur'anen acebe Leylek'e emri kimden aldı? Hafız Mahir hatırlatıyordu. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Mahir'in hedefi çok büyüktü. Genç nesilleri yetiştirmekti. Cami yaptırmıştı. Bir de imam kazandırmıştı. Münafıklar azmıştı. Hocanın etrafında dolaşıyorlardı. Ve zannediyorlardı ki Mahir'in farkında değildi. Bu zavallıları Mahir çok fena yapacaktı. Feleklerine şaşıracaktı. Ki Allah'ı hatırlasınlar. Hafız neymiş onu hatırlasınlar.
Namaz vakti geldiğinde bu şahıslar yoktular. Bunlar ancak hocanın etrafında boş gevezelik yapmak ile meşguldüler. Mahir yol alıyordu ve artık büyük hesap günü geldiğini farkındaydı. Bu şahıslar ne geleceğinin farkında değildiler. Çünkü dünyalık içerisinde sapmıştılar. Ne namaz var ne abdest. İşleri güçleri dünyalık ile Mahir'i kıskandırmak. Böyle zavallılardı bunlar. Mahir artık büyük hesap gününü bekliyordu. Ve bu şahısları sünnet etmek gerekiyordu. Ya sünnet ya da can almak. Böylece hatırlayacaklar Hafız Mahir'in ne olacak. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Mahir'in sesi pek güzeldi. Ancak elbette haset ederlerdi. Ve Mahir'e söylemezlerdi. Ancak Mahir'in bunun farkındaydı. Ancak Hafız ile Allah yolundaydı. Elbette İmparator Tatlıses'i bilirdi. Alemin kralı Kırmızıgül'den bülbül gibi söylerdi. Ancak Mahir Allah yolunda yol alıyordu. Ve gün gelmişti, sahte imam ve takımına ve balon başkanı ve süslü topçularına bir gönderme yapmak gerekirdi. İmparator Tatlıses'ten seslendirmişti ve elbette alemin kralı benim namusuma yaklaşanı yakarım. Benim namusumu kirleteni de böyle temizlerim. Evet, ben Çankırılıyım. Ancak ben adama etek giyindirtmem. Ben ilahi adaleti uygularım. Ben bir hafızım. Kasasa kasas. Yakında Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda.